Evet, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun Adıyaman ziyaretinde yaşanan provokasyonlar dedik. Muhalefet ve iki Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce ile Sinan Oğan'dan tepkiler yükselirken iktidar cephesinden açıklama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Saldırganlara kendini tutamayanlar dedi.
Ya Fatiha okumayı bilmiyor ki, sen buna ne Fatiha okutturuyorsun ya? Bu Fatiha okumayı bilmiyor, bilmiyor. Buna ne Fatiha okutturuyorsunuz?
Söz konusu olan çok büyük para. Bu yüzden seçim dönemi provokasyonlar olmasını bekliyorum. Gerçeklerin üstünü örtmeye, gerçekleri eğip bükmeye çalışacaklar ama bilin ki mesele sadece para. Sizin çalınan paranız. Sizden ricam sakin olmanızdır. Bu işi ancak birlikte başarabiliriz.
Birçok insan seçim satım halinde sahada aksiyon ortaya koyuyor. İyi niyetler var, kötü niyetler var. Kendilerini tutamayanlar var.
Mezarlıkta türbe ziyareti sonrası ve konvoyuna yönelik bir günde üç provokasyon sonrası Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu dört yüz on sekiz milyar dolar hatırlatmasıyla sükunet tavsiye ederken İçişleri Bakanı Soylu o provokasyonları gerçekleştirenler için kendisini tutamayanlar dedi. Millet İttifakı liderlerinden, Cumhurbaşkanı adaylarından Kılıçdaroğlu'na destek, provokasyonlara tepki yükseldi.
Halkımızın son derece kutuplaştırıldığı, nefret dilinin inşa edildiği bir toplum olduk. Bu dili tekrar ahlaklı bir siyasi dile çevireceğiz. Bugün yaşanan olay için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisinin nazik dilini takdir ediyorum.
Ya Fatiha okumayı bilmiyor ki, sen buna ne Fatiha okutturuyorsun ya?
Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu'na yönelik ilk provokasyon bayramın ilk günü mezarlık ziyaretinde dua ederken gerçekleşti. İkinci provokasyonun adresi Samsat'tı. Kılıçdaroğlu türbe ziyaretinden çıktıktan sonra yaşandı. Kemal Kılıçdaroğlu soğukkanlılıkla karşıladı tüm yaşananları. Kahta ilçesinde ise C H P konvoyu AK Parti ilçe teşkilatından olduğu iddia edilen bazı kişiler tarafından saldırıya uğradı.
Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Gençlerimizin geleceğidir bu para.
Kılıçdaroğlu bu videoyu paylaştı provokasyon girişimlerine karşı. Muhalefet yaşananlardan iktidarı sorumlu tuttu. Cumhurbaşkanının aynı gün cami avlusunda Kılıçdaroğlu'nu yuhalatmasını hatırlattı.
Şu anda muhalefet ne diyor? Gelince Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracaklarmış.
Yuh yetmez. on dört Mayıs'a kadar gece gündüz çalışacağız ve onları siyasi mevta haline getireceğiz.
Ey iktidar sahipleri, cami avlusunda cenazede siyaset yaparak, kardeşi kardeşe düşman ederek, hedef göstererek ne yapmak istiyorsunuz? Bugün Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alan çirkin olaylar bu iktidarın eseridir.
Terör örgütüyle el ele olanlardan başka bir şey beklenebilir mi?
Camileri oy devşirmek için siyaset alanına çevirenlerin bu provokasyonları saray iktidarının durmak bilmeyen kutuplaştırma politikalarının bir yansımasıdır. Ama bir işe yaramayacak. Birlikte direndik, birlikte kazanacağız.
Adıyaman'da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik gerçekleştirilen provokatif eylemleri doğru bulmuyorum ve kınıyorum. Unutmayalım, savaşa değil seçime gidiyoruz. Bu süreç namertçe değil mertçe ilerlemeli.
Sinan Oğan, Muharrem İnce, Altılı Masa'nın tüm bileşenlerinden tepki vardı provokasyonlara. Cumhurbaşkanı Erdoğan sessiz kaldı.
Dün gördünüz, saldıranları gördünüz, Adıyaman'daki provokasyonları gördünüz. Bakalım ne yapacak? İktidar bunlarla ilgili bir adım yapacak mı?
Kendilerini tutamayanlar var.
İktidar cephesinden tek açıklama İçişleri Bakanı Soylu'dan kendisini tutamayanlar sözüyle geldi.